Günaydın herkese. Yarın okulum başlıyor. O yüzden yine yoğun bir tempoya gireceğim. Bayağı yapılacaklar var aslında evde. Hazır şey gelmişken şu kitaplığı da hala kurmadık. Onu da kuralım istiyorum. Çünkü okul zamanı böyle uzun süreli işlere çok zaman ayıramıyorum ve bugün hepsini aradan halledip yarın tertemiz böyle başlamak istiyorum. Zaten okul başlamasına motivasyonum yok. Ekstra bir düşüş yaşamak istemiyorum. Bugün pazar günü, babam da evde olacak. Biraz evi toparlayacağız. Kahvaltımızı yaptık. Şimdi biraz oturuyoruz. Az sonra da başlarız. Böyle bu şekilde bir pazar günümü de sizlere çekeyim istedim. Evet, burası genelde kitapların olduğu bir bölüm. Yani burada çekmecede bazı işte kırtasiye eşyalarım vesaire var. Burada aşağıda kitaplar var. Çok eski, hani ortaokuldan kalma falan kitaplar var. Burada da işte annemin bazı kitapları var. Annem açık öğretim okuyor. O yüzden onların eski kitapları da var şuralarda vesaire. Şimdi ben bunun içinden kitapları boşaltacağım. Şu çekmeceyi hiç ellemeden direkt kenara koyacağım. Çekmece böyle. Görüyor musunuz bilmiyorum ama şöyle her şey var yani. Bir ara Carpe Diem yayınları çok ünlüydü ve hep Carpe Diem alırdım ben kitap fuarına gittiğimde. Çok severdim. Çok da okumuşumdur Carpe Diem'den. Bunun türü tam olarak ne bilmiyorum ama Bir Kadın İki Salak adı. Böyle aşkla ilgili okuduğum ilk kitap galiba ve çok sevmiştim. Bu benim çocukluğumun kitabı. Gerçekten çok seviyorum bunu. Hala ara ara böyle açar okurum. Şöyle şöyle içi renkli renkli çizgileri, şeyleri falan var. Çok sevmiştim ben bunu. Dediğim gibi böyle benim ortaokuldan kalan kitaplarımı barındırdığı için böyle bunlara bakınca eski zamanlara dönüyorum. Ne okumuşum, neler yapmışım vesaire diye. Zaten kitaplığın şu rafları çok kötü. Yani taşımıyor kitapları. Tamam, ben de çok mantıklı <laughs> koymamışım. Bir sürü kitap var burada da. Şu kitaplar çok zayıf. O yüzden bunları belki güçlendirip yine kullanırız ama buraya bu kitaplığı kuracağız. Bugün kuracağız. <laughs> Ne gösterdiğimi göremediğim için yönünü değiştirdim kameranın. Şu küçük çocuk klasiklerini de çok severdim. Böyle çok güzellerdi bunlar da. Böyle kendime ayraçlar yapardım.
Severdim yani uğraşmayı. Bunları nasıl ayıracağımı bilmiyorum. Acaba şöyle küçük gençlikleri bir araya mı toplasam? Aynı yıldızın altında. Bilmeyen yoktur. Bunun filmini mi daha çok sevdim, kitabını mı sevdim hatırlamıyorum. Buna çok küçükken, yani küçükken dedim, ortaokulda yine okumaya başlayayım demiştim şey diye. Ama sonra fark ettim bana uygun olmadığını. Ondan sonra bırakmıştım. Ama bir ara belki yine okuyabilirim. Yine okumadığım çok kitap çıktı bu arada yani. Ömer Seyfettin kitapları da çok güzeldi. Yalnız Efe ve Bahar ve Kelebek var. Annem deli gibi şey okurdu. Böyle Osmanlı'yı falan okurdu. Bu kitapları büyük ihtimal abim de okumuştur. Abim de çok Osmanlı'yı severdi, araştırmayı falan onları severdi. Sayısalcı olmasına rağmen böyle Osmanlı'yı yani ezbere biliyor. İlgisini çekiyordu, seviyordu. Carpe Diem bir de nedense böyle normal kitaplara göre, şu normal bir kitap diyebiliriz. Normal kitaplara göre böyle daha ince, uzundu. Bir garip geliyordu ama böyle okuması daha zevkli geliyordu nedense böyle bana. Şu an bu gençlik kitaplarını baştan okuyasım geldi. O kadar şey oldum ki ya. Aşk ve sevgi mesajları var. Dur bakayım. Rastgele açıyorum. Yalnız açığa çıkan ışığı görebiliyorsan, yalnız söylenen sözü duyabiliyorsan, ne görebiliyorsun ne de duyabiliyorsundur. Ben anlamadım. Gözlerde gözyaşı olmasaydı kalplerde gökkuşağı çıkmazdı. Aşk bir çay, sevgi ise şeker. Bizim gibi garipler çayı şekersiz içer. Hazırlıkta kullandığım kitap abimde varmış. Yani eskiden kullandığı kitapmış ve ben buna para verdim abi. Bizde böyle ajandalar vardır. Evde bayağı var. Ama ajandaların işte kimisine ilk birkaç sayfasına başlanılmış, sonra devam edilmemiş. Böyle hepsi yarım yarım ya da çok eski, yani kullanılması, sayfa düzeni falan çok mantıksız. O yüzden böyle arada not alırız. Hani saçma sapan notları falan almak için böyle arada eritmeye çalışıyoruz ama yine de çok var ajanda evde. Babamın lise defteri galiba bu. Fiyata bakın. 1 milyon yazıyor. Milyon 400 bin lira. Ne çok kitap varmış bizde ya. Bir de hiç bilmediğim, görmediğim kitaplar var. Toparlayayım derken daha çok karıştırdığımı hissediyorum şu an. Ve asla şeyi bilmem yani. Kitapları kategorilerine göre ayırmayı falan bilmem. O yüzden her şey her yerde şu an. Evliya Çelebi'nin böyle maceralar seti vardı. Şu kadarını okumuşum, şu kadarı kalmış.
Çekeyim mi?
Gel.
Damn. Yeah. Yeah. Yeah.
Eğdim, eğdim, eğdim.
Çok güzel.
T cetvelimin burada ne işi var? Kitaplığı kurduk. Şöyle göstereyim. Şurada ben çatlatmışım arkadan <laughs> çivi çakarken. Ama genel olarak böyle. Bir de bunu böyle çok özenli bir şekilde vermemişler. Yani böyle bildiğin kesmişler, yuvalarına belirlemişler ve direkt paketlemişler böyle. İçinde bir sürü toz vardı. Hala yaparken tozları falan geliyordu yani. Kestiği gibi koymuşlar, paketlemişler. Şurada birkaç leke kaldı sadece. Onları sonra yine sileceğim. Şu tarafta değil de şu ön kısımda olduğu için onları sonra da çıkarabilirim. Şimdi bu kitapları buraya dizeceğim. Bizim yerimiz yamukmuş. O yüzden bu böyle sallanıyor. Ama kitapları koydukça oturacağını düşünüyorum. İnşallah öyle olur. Babamın eski bir defterini buldum. İçinde bilmeceler de vardı. Kim evini kiraya vermez?
Ev sahibi.
Hayır. Kaplumbağa. Hangi istasyonda tren durmaz?
Hangi istasyonda tren durmaz? Şey istasyonunda.
Ne?
Turkcell istasyonunda.
<laughs> Bunun Turkcell ne alaka?
<laughs> Verici istasyonu.
<laughs> Uzay istasyonunda. Evet, kitaplığı böyle yerleştirdim. Şu alttan başlayayım. Şurada bir kısmı böyle dini kitaplar, bir kısmı da kişisel gelişim, işte arada el kitapları vesaire var. Burada böyle tarihle ilgili olan kitapları koydum. Burada direkt seti koydum ona yer bulamadığım için. Burası da biraz karışık. İşte turizmle alakalı da var. Mesela şurada tıbbi bitkiler rehberi falan var. Biraz karışık burası. Buraya böyle eskiden okuduğum kitapları koydum. İşte ortaokulda okuduklarım da var. Lise çağında okuduklarım da var. Böyle biraz karışık. Ciltliler kötü durduğu için onu köşeye koydum böyle.
Daha sonra burası da karışık aslında. Böyle roman gibi daha çok diyebilirim. Arada klasikler falan da var da. Annemle benim okuduğum karışık bir bölüm. Şu tarafta da işte ince olanları koydum. Burada biraz daha çocukların işte ortaokulda okuyacakların da yine kitaplar var. Biraz karışık yani, tam düzeni bilmiyorum. Buraya şu an okuduğum kitapları koydum. Yani şu burada yatağım olduğu için hemen buraya el atarım diye. Burada da diğer kitaplığıma sığmayan ve yeni aldığım işte ilk öncelik okumaya öncelik vermek istediğim kitapları koydum. Evet. Şöyle yanı falan böyle oldu. Bu kitaplığı, buradaki kitaplığı da babam şöyle paketledi.
Süper paket.
<laughs> Bence orada tahtalar can çekişiyor. <laughs> İyice sıkıştırmışsın.
Nerede? Baksana. Aha. Hepsi bütün alet edevatı içinde bunun.
Böyle işte bu kitaplık serüvenimiz sona erdi. Ben şimdi annem bana kahve yapmış ama unutmuş. Biraz soğuk soğuk onu içeceğim. Onu içerken de odanın geri kalanını toplayacağım. Sonra artık evi komple bir süpürüp akşam artık yatışa geçmek istiyorum. Tekrardan selamlar herkese. Ertesi gündeyiz. Yani şu an pazartesi günü okulun başladığı, dönem başladı. Bu tatilim boyunca haftada 2 gün video yüklemeye çalıştım. Umarım dönemde de devam ettirebilirim ama yapamayabilirim. Haftada bire düşebilir yani her an. Bunu söylemek istedim. O zaman kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. <laughs>